Herkese yeniden merhabalar. Not So Berry Challenge'ın beşinci bölümüne hoş geldiniz. Sanırım bir haftadır bu seriye bölüm atmıyordum. Bir süre ara verip tekrar <laughs> devam ettiğim için yenilikler yaptım. Cindy'nin saçlarını ve kıyafetlerinde birazcık yenilik yaptım. Aynı zamanda biz iş yerinde çok fazla vakit geçirdiğimiz için iş yerinde de yenilikler yaptım ki birçok zamanımız burada geçiyor ve kısa zamanda da ilerledi. Yani evde de sadece bebeğimizin yani Rosie'nin odasını e, düzenledim. Çok minik bir değişiklikle. Evet, şimdi ben size iş yerini göstereceğim. O kadar güzel ki bunu galeride gördüm. Aşırı beğendim. Gerçekten çok hoşuma gitti ve kocaman. Çok çok güzel. Çok beğendim. Şöyle göstereyim. Evet, o şu an çalışıyor da. Dıştan şöyle. Evet, dıştan böyle görünüyor. Tam böyle iş yerim, iş yerine yakışır bir şekilde yapmış. Şöyle içeriğini de göstereyim. Burası, şimdi tam ben araştırma fırsatım olmadı da burası kafe. Evet, burada böyle yemek yemek için falan çok güzel olmuş. Şurada ne var? Buraya bakmadım. Burası boş. Aa, biz bir şey yaptık. Bir dakika. Şurası girişti sanırım. Evet, burası böyle giriş. Tuvaletler var. Evet, şurada tuvaletler var. Ee, burada böyle çalışma alanı. Bu nedir? Bunu ilk defa görüyorum. Debug eşyaların içinde mi ya da neyle geldi? Get to work'dür. Yani böyle çok güzel, çok hoşuma gitti. Şimdi biz ne yaptık? Biz bir şey yaptık ve ha bu. Yuh, bununla ne yapacağız? Uzaylılarla iletişim, etkileşim kuracağız. Analiz yapmamız gerekiyor. Meyve ve sebze. Onlar nerede acaba? Çünkü ben burayı hiç araştırmadım. Ne kadar büyük burası. Ben nereden bulacağım? Alt katta olabilir mi? Uuu, çok güzel. Uzaylılar, uzaylıların geldiği şey değil mi? Evet, onu da koymuş oraya. Evet, bitkiler buradaymış. Birazcık daha uzakta. Şimdi buradan meyve veya sebze analiz yapacağız ya. Bir şey alalım. Hadi bakalım Cindy'cim. Gel bakalım burada analiz yap. Sonra uzaylılarla etkileşim kuralım. Ben çok <laughs> merak ettim. Ay şuraya bakın. Bayağı uğraşmış yani buraya yapan kişi. Biz e, uzaylılarla şey yapacağız da bunu ben nereye koyayım? Nereye koyabilirim? Bunu nereye koysak ki? Aa, burada büyük büyük varmış zaten. Neyse <laughs> ben de bunu buraya koyayım o zaman. Ya bir dakika, ben yanlış yapmışım. Ben buradan analiz yapacağız zannettim. Hayır, buradan yapacakmışız. Tamam, pardon. <laughs> Boşu boşuna zamanım gitti. Neyse, buradan analiz yapalım. Sonra uzaylılarla e, kontak, tamam. Uzaylılarla etkileşim kuracağız da bu niye böyle duruyor? Bunu biri burada bırakmış. Ben bunları karı koca zannettim. Hayır değilsin. Evet, sen başka biriyle. Cindy çok mutlu. Çünkü hem kendini yeniledi hem de bir artık bebeği var. Biz e, Rosa çok hızlı bir şekilde geçebileceğiz. Zaten amacım buydu. Evet, bunu da yaptın.
Tamamdır, bunu da hallettik. Brainstorm yapmamız lazımmış. Madem bu kadar yakındayız, bunu yapalım. Evet, bunu burada yapalım. Saçları da bence çok güzel oldu. Bu mint rengini bulmak aşırı zor. Zaten tam olarak mint de değil bu. Birazcık daha farklı bir yeşil. Yani önceki saç rengiyle birazcık daha farklı. Önceki saç renginde kullanmış olduğum rengi bunda denedim ama olmadı. Çünkü bu saç çok dalgalı ve uzun ya. Bunda çok güzel durmadı. Ee, ben de bu rengini seçtim. Yani en azından <laughs> bence bu da idealdir diye düşünüyorum. Neyse, şu roket moket yeni çıktı ya. Ben onu anlamadım. Acaba şurada şey vardı ya, onu mu yapacağız? Şununla alakalı bir şey olabilir mi? Hadi bakalım nasıl yapacağız? Bu ne? Aa, yaptık. Oo, süper. Ee, yine buradan mı yapacağız bunu? Mutlu kasabayı seçeyim. Çok zamanımız o kadar azaldı ki. Cindy niye o tarafa <laughs> bakıyorsun? Nereye bakıyor bu kız? Tamam. Aa, ne oluyor? Wow. Çok güzel görünüyor. Neyse, ben şimdi ona şey yapmayayım. Ee, şimdi başka birine mi içireceğiz? Biz kendimiz mi içeceğiz? Başka birine vermemiz gerekiyor. Yılan yağı mı ne, öyle bir şey sanırım, onu vereceğiz.
Gurgadon. Huh?
Al bakalım. Aa, istemiyor. Üf, neden istemedin? Al, en yakın e, iş arkadaşlarımızdan birinde işten çıkardık. Yani diğer, daha doğrusu Arvin'i ben işten çıkardım. Diğerleri nerede? Vivian'cığım şunu içebilir misin acaba? Nereye gidiyorsunuz? Zamanımız da azalıyor. Umarım bunu başarabiliriz.
Alfonsa Salu?
Tabii ki de sen yeter ki iste dedi ve tamam, bunu da hallettik. Ee, şimdi şunu inceleyecekmişiz. Peki. Tamam, sen bunu incele. Ee, sonra nereden yapacaktık biz onu ya? Bunlar değil de. Evet, zamanımız <laughs> azalıyor, farkındayım. Yok, bunlar değil. Yalnız zamanımız azaldı. Bunun sebebi de dışarıda sürekli metal ve analiz yapmak için işte o şeyleri, kristalleri aramamdı. Onlar yüzünden <laughs> geç kaldım ya, neyse. Artık bugünlük böyle olsun. Hem uzaylılarla da bir, bir takım şeyler gerçekleştirdik. Bizim için iyi oldu. Bir sonraki gün zaten iş var. O zaman da promosyon almaya çalışacağım. Hadi bakalım Cindy. Onu da yap da. Bunu yine birine mi vereceğiz? İçmek istemiyor ki kimse. Vivian'cığım tekrar e, şu şeyden <laughs> içebilir misin acaba? Kadın diyecek ki artık yeter artık, beni deney olarak kullanıyorsun.
<laughs> Bashni Frashun.
Evet işte görüyor musunuz? Yakın arkadaş <laughs> dediğiniz böyle olur. E, analiz kristal, tamam. Hemen bunu da yapalım. Kristallerden bir tanesini analiz yapalım. Yalnız o kadar çok eğlencesi düştü. Kendini <laughs> kötü hissediyor. Yemek yemesi gerekiyor. Bugün bayağı bir çalıştık ya. Özellikle e, dışarı. <gasps> Promosyon aldık.
Ya inanmıyorum, <laughs> promosyon aldık. Yeni kıyafetler. üç yüz seksen dört simoleon ve bu ne? Tam anlayamadım. Ya bu çok güzel. Promosyon aldık ve altı yüz seksen yedi simoleon para geldi. Yes! Hadi bakalım eve gidiyoruz. Biraz performans olarak düşükte kaldık zannettim ama hiç öyle olmamış. Çok güzel oldu ya. Promosyon almamız çok iyi oldu. Kıyafetlerimiz de değişecek. Acaba ne olacak merak <laughs> ediyorum. Şimdi iş yerinde biz bayağı bir şeyler aldık. Element için bunları göndermem gerekiyor. Bize bunu vermiş bu arada. Şunları bir konsile gönderebilir misin acaba? Şunları da gönderelim. Umarım artık bizde olmayan bir şey olur. Çünkü bu çok <laughs> zor olmaya başladı. Beyaz biz göndermiş miydik hiç ya, hatırlayamadım. Neyse, hepsini göndereceğim. İş yerine gittiğimizde tekrar zaten onları şey yaparız. He, şu da kalmış. Bunu da gönder. <laughs> Arvin'e bakın, temizlik yapıyor. <laughs> Aferin aferin, çalış. Ne oldu? Bir şey oldu. Hayır, şey temizlikten dolayı öyle, öyle çıktı. Ya seni tatlış Minty. Bu arada Minty büyüdü. Şu an hala küçük gibi <laughs> görebilirsiniz ama yaş atladı. Ee, belki onun tüylerini mi şey yapsak acaba bilmiyorum. Otur bakayım. Oturabiliyor musun? <laughs> Ya oturmayı öğrendin mi daha doğrusu? Ona bir şeyler öğretiyordum da. Minty. Minty çok zayıf ya. Sürekli yemek yesin bu köpekçik. Ben evden giderken burası çok pisti bu arada. Gerçekten bayağı kötüydü. Ee, Arvin'cim <laughs> evde durmuş ve çalışmış bizim için. Ona teşekkür ederiz. Ve burada yemek var ama yumurtalı tost vejetaryen mı? Evet, vejetaryen. Süper. Bunu alalım, yiyelim. Ee, hatta şey yapalım. Arvin'le yiyelim. Evet, herkesi çağıralım. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Oturmayı öğretiyor. Tamam, o kadar yeter. Arvin'le konuşacak sanırım. Niye oraya yaptın tuvaletini? Ee, yemeğimizi yiyebilir miyiz? Aa, bizim bebeğimiz, evet. Şimdi ben e, çocuğumuzun odasını böyle şimdilik böyle yaptım. Çünkü ikinci nesil Rose olacak ya. Yani her şeyini kırmızı yapmamız gerekiyor. Ve şimdilik böyle minik bir yer yaptım. Yani elbette ki toddler olduğunda artık buraya bir sürü oyuncaklar, ondan sonra işte toddler yatağı falan bir sürü şey alacağım. Bu arada biz doğum yaptık. Evet, bize doğum belgesi vermiş. Ben bunu da buraya asayım. Hatta burada dursun. Evet, o da orada dursun. Sonra şunu almışım. Sen de burada dur. Arvin'e hediye edelim onu. Ee, bu kadar. Ha, bir de bize iş yerinden iyi de bunu aynısını vermiş bize. Niye böyle bir şey yapmış? Aynısından var zaten. Aa, diyor ki kendine diyor çok dikkat et.
Dedi. Biz hediyeyi verdik değil mi? Evet, hediyeyi verdik. Da bu arada her yerde parlıyor. İyi temizlik yapmış. Burada konuşsunlar. Saat on bir buçuk olmuş. Biz o kadar çok iş yerinde kalmışız ki vakit geçmiş. Şuradan ben bir iş yeri, iş durumumuza bakacağım öncelikle. Ha, burada Mischief'i altıya getireceğiz ve biz beşteyiz. Bunun için de bilgisayarı kullanacağım elbette ki. Aa, sayısal şey, e, loto var. Tamam, bunu belki bize çıkar. Hatta sen de lütfen. Piyango. Çekiliş. Bizim bunu altıya getirmemiz gerekiyor. Ben burada iş yerin durumuna bakacağım. Tamam, performansımız normal. Bir önceki gün, yani bir <laughs> önceki bölümde biz işten doğuma gitmiştik yani. Böyle bir durumda elbette ki performansımız bayağı bir düşmüştü. Breakthrough yapacağız. sekiz tane on tane. Onu hallederiz. Yarın, evet yarın iş, iş günü. on saat sonra işimiz var. Bence bu iş yerinde biz çok iyi ilerliyoruz. Ya kaçıncı seviyedeyiz? beş. Süper. Çok iyi ya. beşinci seviyedeyiz. Bu harika. Umuyorum ki Cindy'nin yeni halini de beğenmişsinizdir. Bence çok şeker oldu. Çünkü artık bir ailesi var ve birazcık değişiklik ona iyi gelecektir. Kıyafetlerine çok fazla yenilik yapmadım ama yapacağım. Evet, onu yapmam lazım. Bu arada sonbahardayız. Mevsim değişti. Yapraklar falan dökülüyor. Çok şeker görünüyor. Arvin'cim. Arvin'e bir iş bulalım. Ama ne bulsak? Aa, toz var burada. Besle bakayım onu Arvin. Toz ne yapıyor bu? Değişik <laughs> değişik sesler çıkarıyor. Arvin bayağı tavşanın üstüne toz döktü. Burada da var. Tamam, hadi onu da besle. Bunları evcilleştirebiliyoruz. Yani pet olarak alabiliyormuşuz. Ama henüz onu yapamadık. Neyse, alt katta olabilir. Evet, e, böyle bir şey vardı. Birinci kat mesela gayet temiz. Parlıyor hatta. Ama e, bodrum katı, bodrum katında tavşanlar çıkmış. Dans et de eğlen birazcık. Şimdi sen yemek yedin mi Arvin? Arvin yemek yemiş ve sen de yemek yemişsin. E, çocuğumuza bir bakalım. Rosie. Rosie artık ne zaman? <gasps> Ya süper, Rosie bugün büyüyecek. Evet, sabah büyütebiliriz ya. İşe gitmeden önce Rosie'yi büyütelim. Şimdi herkes uyuyacak çünkü saat bayağı bir geç olmuş. Ee, burada Arvin'le Woohoo yapsınlar ve uyusun kızımız. Arvin neredesin? <laughs> Temizliğe takmış durumda şu an. Freelancer bir iş mi olsa? Bizde iki tane mi var? Yok, hayır. Altını değiştirelim. Onu bir, ona bir yemek verelim. Süt verelim.
Onunla konuşalım. Kıyafetlerini değiştirecektim de Plopsy'de yoktu. Bebek kıyafeti yoktu. <laughs> O yüzden alamadım. Hem iş yerimizde gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz hem de evimizle <laughs> ilgileniyoruz. Ve bizim tatlış köpeğimiz nerede? He, uyumuş. <laughs> Minty. Vuhu yaptıktan sonra uyusunlar ve sabah olduğunda tekrar kaldığımız yerden devam ederiz. Günaydın. Şuraya bakar mısınız ya? Minik minik kar yağıyor ve o kadar güzel görünüyor ki. Sonbahardayız. Yerde yapraklar var. Aşırı güzel görünüyor. İşte en <laughs> sevmediğim gün Harvest Festivali. Ee, yangın çıkabilir. Her şey olabilir şu an. Bunlara çünkü bir şeyler vermemiz gerekiyor. Ee, onlar da bize bir şeyler veriyor. Fakat Arvin'cim sen uyan da Cindy ile birlikte bir şarkı söyleyin onlara. Ev birazcık pislenmiş gibi görünüyor. Arvin buraya süpürge açsın. Nasıl olsa bizim çocuğumuz büyüyecek. Yani artık bir toddler olacak. Bence herhangi bir işe girebilir. Ama bilim adamı olmasın. Yani bilim insanı olmasın. Çünkü aynı anda işe gidip gelmemeliyiz. Yani birimiz işteyken diğerimiz evde dursa daha iyi olur. Özellikle böyle akşam bir iş varsa ona onu seçebilirim. Ya da daha erken bir iş varsa, daha erken biten bir iş varsa olabilir. Şimdi sen de lütfen bir uyanır mısın? Ee, buradan bir duş alalım. Oho, bunlar, bunları gerçekten anlamıyorum. Bunlar gitsin bence. Çocuğumuz büyüyecek ya, çok heyecanlıyım. Küçük tatlı Rosie. Rosie'nin saçlarını kırmızı yapacağız. Sen bir Minty ile konuş bakayım. Ve biz de artık e, çocuğumuzu büyütelim. <laughs> Sürekli böyle oluyor. İki tane kafası çıkıyor. Ve Rosie yaş atladı. Trait olarak ne olması gerekiyordu? Ama sonra bakarım, eğer farklı bir şeyse onu değiştiririm de şimdilik e, kırmızı olanı seçelim. Rosie'cim aynı ba- <laughs> aynı babana benzemişsin. Ay şuna bakın. Birazcık annesine de benziyor bence. Çok tatlı. Evet, şimdi Rosie'nin saçlarını falan değiştirelim. Hemen Create Sim ekranına gidelim. Şuradan bir saçlarına bakalım. Ee, hangisini yapsak ki? Bunlar kırmızı oluyor mu? Ay gerçi bunlar kırmızı oluyor, evet tamam. Yalnız bende bu kadar bu kadar mı çocuk saçı var? Rosie'nin gözlerini mavi yaptım. İkinci neslimize başladığımızda göz rengi mavi yaparız. Çünkü bunda kahverengi ya da siyahtı. Ee, ikinci nesilde de gözleri mavi olur. Şimdi buradan küpe de takacağım. Tamamdır, onu da hallettik. Ay şu şapkayı mı taksaydık? Gerçi şey e, Fitkit'le de şapka gelmişti. Bunlardan da takabiliriz. Toddler'lara da geldiği için. Tamamdır, saçlarını da değiştirdim. Kızımız böyle kalsın. Şu anlık e, yüzü böyle. Tatlı bir kız oldu bence. Kıyafetini de değiştirelim. Hemen düz böyle artık ne varsa yapacağım buradan. Kırmızı olursa bizim için daha iyi olur da. Bu sefer gerçi Saç şapkasının rengini değiştirsek iyi olacak. Evet, Rosie şimdilik böyle dursun. Artık onu diğer kıyafetlerini ve belki saçında da değişiklik yaparsam onları kamera dışında hallederim. Evet, herkes kışlık kıyafetini giyinmiş. Demek ki gerçekten <laughs> hava çok soğuk. Küçük kızımız nerede? Aynaya bakıyor oradan, kendine bir şeyler bakmaya çalışıyor. Ona daha toddler yatağı falan almamız gerekiyor.
You.
Şuna bakar mısınız?
Isakau Kalina.
Ne kadar şeker bir kız oldu.
Uh, Sequini Datsu.
Nasıl bakıyor? <laughs>
Whip. Yathruya. Bro hooray Aziz.
Aa, saçları dışarıdan çıkmış.
Vishal. Pribnafenib.
Böyle olduğunu <laughs> düşünmemiştim.
Oh.
Evet, en iyisi kamera dışında e, onun kıyafetlerini falan düzenlemek.
Balafricanus Awavine. Runa.
Ama elbette ki saç rengi ve göz rengi böyle kalacak. Yani renk olarak böyle kalır. Çok şeker bir kız oldu. Bugün tabii işe gideceğiz. E, promosyon elbette ki almayız.
Eva.
İkinci işe gidişimizde alırız eğer çok iyi bir şekilde bize verilen görevi yerine getirirsek.
Yuya. Ah.
Onları da bir sonraki iş gününde hallederiz. Kar yağdığını gördük. E, yapraklar döküldü. Güneş açtı. Şimdi de yağmur yağıyor. Umarım işe gideriz. Hadi bakalım. Ay, niye gitmedik? Eliza'ya çıkmış. Ha, işe gider misin lütfen? Yalnız ben niye gitmiyorum işe? Anladım şimdi neden gitmediğimi. Sıkı çalış. E, normalde bugün hani tatildi ya. İşe gitmeyecekti demek ki. Ama ben e, tatilden erken <laughs> çıktığım için o da evet bana söylemeden işe gitti maalesef. Yalnız kızımız tamam. Kırmızı rengi bu kadar sevmek zorunda <laughs> değilsin Rosie'ciğim. Peki bugün o zaman biz evdeyiz. Bir onunla konuşalım da bunu yapmaması gerektiğini söyleyelim. Rosie'ciğim ne yaptın? Bak her yeri mahvetmişsin.
Nerf Lasam.
Ne yapıyorsun sen?
Harnanusea.
Ne kadar <laughs> sinirli bir kız oldu bu böyle.
Roboy
Sen onlarla ilgilenirken ben şöyle bir bakayım da bizim bitkilerimiz vardı, bir sürü şey vardı. Çamaşırlarımız var. Çamaşırlarımızı yıkamamız gerekiyor. Evet, tabii ki de. Bunları yıkayalım.
Home.
Ebeveynlikte ikinci sıraya, ikinci seviyeye geldik.
Epoy Bajelja. Gradub Stanzo Layerp.
Rosie'nin tatlılığı. Ee, buradan tuvaletini de yap. Hatta Minty ile de ilgilenelim de. Minty ile nedense Arvin'in arası kötüymüş. Yani yavaş yavaş düzeliyor. Ya bu kız niye bu kadar şımarık? <laughs> Yine şımarıklık yapıyor. Ne yapıyorsun? Şimdi evimizi canavarlar basacak. Toz canavarları. Diyor ki bana acilen yemek ver yoksa ben bunu yapmaya devam edeceğim. Arvin'in tozla imtihanı.
Yango. Azcueva.
<laughs>
Uh-huh.
Minty diyor ki bu ne şimdi, ne yaptın sen?
See?
Bak şimdi de orada oynuyor.
Ah.
<laughs> Aferin sana. Bak o da öğrendi.
Grix.
Sanırım o da yapacak. Yapar mısın? Bak burada uğraşıyoruz senin için. Heh, <laughs> aferin. O da öğrendi. Tamam, süper. Tamam, bırak artık onu. Artık o kadar ölü taklidi yapmak yeterli bence. Ee, evet. Çocuğumuza yemek verelim. Lütfen. Ona bir yemek ver de yesin. Al bakayım, ye yemeğini.
Ah, Conkaroo.
Yemeği nereye koydun? Heh, tamam, şimdi oraya gidip oturacak ve yemeğini yiyecek. Bu kız çok şımarık bir şey oldu. Birazcık yemek vermedik diye bütün evi mahvetti, kirletti. Şimdi evi temizlememiz gerekiyor da. Şimdi sana ne iş bulsak? Yani bizi böyle çok uğraştırmayacak bir şey olması gerekiyor. Gerçi freelancer bir meslek yapsak kesinlikle bizi uğraştıracak. Ee, aşçı mı olsa acaba? Bilim insanından aşçıya ya da business da olabilir. Bilim adamı ondan yediye kadar, beşe kadar. Hmm. Bu da business da dokuzdan beşe kadarmış. Aşçı nasıl? O da dokuzdan aynı. Aşçı yapacağım. Evet. Evet evet aşçı olsun. Yani böyle dışarı çıkma gibi bir fikrim vardı ama evdeki işler o kadar çok oldu ki hani maalesef <laughs> dışarı çıkamadım. Alt kata bile hiç inemedik. Bu çöpler hala burada. Aferin Minti, Minti bayağı parladı. Kazak laneti mi? Aldığımız kazak lanetli falan mı acaba? Bunu göndersek mi? Bu da bozulmuş zaten. Şunu da tamir edelim. Bunları besleyelim. <laughs> Alt katta resmen bodrumda tozlarla artık şey yapıyoruz. Bayağı korkuyor şu an. Evet, kazak laneti diyor. Kazaktan kurtulsak iyi olacak. Mailimiz gelmiş mi gelmemiş mi onu merak ediyorum. Ne oluyor? Diyor ki dışarıda çok kötü bir hava var. Şu an bayağı korkuyorum. <laughs> Fırtına çıktı. Sen de burada mı uyuyakaldın acaba küçük <laughs> minnacık ya? Biz bu temizlikle e, baş edebilir miyiz acaba? Ne? Zombiler gerçek mi? Hayır. Hava inanılmaz derecede bozuldu ve kızımız da işten gelmiş. Hemen içeri, tamam, hemen içeri gitsin. Evet, sen de şurayı, şurayı bir temizleyebilir misin acaba? Bir tane daha mı şey alsak biz? Süpürge alalım. İki tane süpürgemiz olsun ki daha hızlı bir şekilde artık bunları halledelim. Bence gayet güzel bir hava var ama bizimkiler bayağı korktu. Yani onun uykusu var mı şu an Rosie'nin? Yani birazcık uykusunu almış. Şurada biraz daha nepleyebilir. Rosie ile ilgilen ve evet sen de yemek yap. Yalnız o yemek bayağı pislenmiş. Onu artık bırak. Ha, burada bezelye var. Bezelye bozulmuş mu?
Hayır, bozulmamış. Burada yemek pişirelim ama vejetaryen bir şey olursa bizim için daha iyi olacak. Evet, buradan vejetaryen bir yemek yap. Bunu ben çöpe atayım. Atamıyorum. Evet, onun temizlemesi gerekiyor. Çünkü havadan dolayı şu an bayağı korktular ama aa, düzelmiş. Aynen, tamam. Hava şu an gayet güzel. Yani yağmur falan da gitmiş. Şu an gayet iyi bir şekilde. Bu nedir? Minik minik bir şeyler. <gasps> Aa! Aa, uzaylılar götürüyor. Aa, bir dakika. Yuh! Tam bölümü bitirecektim. <gasps> Uzaylılar bizi kaçırdı şu an. Aman Allah'ım. Cindy. Cindy gitti. Yani kız o kadar korktu ki ve uzaylılar gelip kaçırdı. Evet. Harika. <laughs> Tam bölümü bitirecektim. Uzaylılar tarafından kaçırıldı. Ben artık bu bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bakalım diğer bölümde neler olacak. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.